Gökhan Gören ben. Uzun yıllar sektörde faaliyet gösteren firmalarda yöneticilik yaptıktan sonra kendi yerimizi açtık. Ortalama 7 yıldır firmamız bulunduğu lokasyonda devam ediyor. İşlemlerimiz tabii ki kalite üzerine kurulu bir firmayız. Uzun yıllar giden ve araçların değerinin korunmasını sağlayan bir iş yapmak üzerine çalışıyoruz. Burada yaptığımız işlemler aslında benzetmek gibi olursa bir bayanın kendisine makyaj yaptığını düşünün. Onun araçlara olan uygulamasını yapıyoruz biz. Araçlarınızın daha güzel, daha iyi, daha parlak, daha temiz görünmesini sağlamak için yaptığımız işlemler. Tamamen yerli, kendi oluşturduğumuz bir marka. Bundan sonraki hedefimiz de kurumsal olarak birçok ilde birçok bayisi olan iyi bir marka olmak.